It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Ah be.
Aşağı iner biraz ya. Aslında Yusuf'a doğru sürünebilirim ha.
Yusuf çıkma burada hiç.
Bilmezsin. Hiç Yusuf'a gitme, info verirsin.
Hepsi tepe hepsi.
Info yok ki, ben şu an kimse göremiyorum. Yusuf, Yusuf sol da var bak, sağda var.
Vallahi biz de göremiyoruz info.
Emir'in tam olduğu yer.
Adam desin ki.
Yusuf sis at varsa.
Benim tam oğlum.
At at at.
Güzel, kaç kiliniz var Lozi? Benim bir kilim var.
Hı. Ama oyun sonu. Yat yat. Ön oyun. Yat.
Hit bas, hit bas, hit bas. Hadi yetiş yetiş yetiş.
Öldü öldü.
Aha.
Alo da yere bak.
Ay.
Uy.
Yeğenim benim ben. Kimin yeğeni?
Aslan yenim bir. Eğit de yarranayım.
Bak sağda kayada sanırım Yusuf alan dışında.
Kit alsana Yusuf kanka buradan.
Orada bak alana gidecek kanka Yusuf.
Kit sis ne varsa kanka.
Yusuf alan gelmeden bir şeyler yap.
Aa Yusuf üstten geliyor, üstten geliyor Yusuf.
Kitini var.
Bir de boost bas.
Bari bomba atacak ha, bomba atacak, bomba atacak. Onu alırsın lan Yusuf. Bomba atacak ama benim bildiğim kadarıyla.
Aşağı. Aha bir öbürü de geliyor.
Yine aldılar gibi geldi. Sağ in, sağ in.
Aşağıdaki de geldi.
Sağa insene Yusuf.
Bence onu oyna kanka, yoksa öleceğim.
Hayır, sağ aşağı in.
Kill verme.
Arkadaşı da geldi ona.
Yusuf onlara kill verme Yusuf. Evet.
Çekin dördü.
Oo, helal. Helal.